Kaçıcı ferma bu lan? La bekle lan. lan. aşağıda kaldım lan. La geliyor lan. Gördüm köpeği. Oh, oynama artık. Oynama sıka gidiyorsun. Oynama. Bekle yukarısı açık bekle. Al gel be. Uh. Buraya git. Uh. Aldım. Ah uh kızım be! Uh. Gel gel buradayım burada. Gel. Gel. Aferin. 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 Ah. Uh. Aferin kızım ama.